Dedesini kesen Osmanlı padişahı. Bir bakalım. İsmine şaşırmayacaksınız. 1. Selim. Namı diğer Yavuz. Yavuz Sultan Selim Çaldıran Savaşı için Dulkadiroğlu hükümdarı Alaüddevle'nin de savaşa katılmasını istedi. Alaüddevle verdiği yanıtta 90 yaşında olduğu için savaşa katılamayacağını belirterek bir miktar asker gönderdi. Ki gerçekten 90 yaşındaydı. Yavuz buna çok kızdı ve Çaldıran Savaşı'ndan sonra Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğlu Devleti'ne son verdi. Devletin hükümdarı, annesinin öz babası, kendisinin öz dedesi olan Alaüddevle'nin kellesini vurdurttu. Babasına acımayan dedesine elbette acımayacaktı. Ve dedesinin kellesini zafername ile birlikte Türkiye Devleti Sultanı Kansu Gavri'ye yolladı. Kansu Gavri kelle alınca şöyle demişti: Bu bir kafir kellesi mi ki zafer işareti olarak bana gönderiliyor? Kansu Gavri haklıydı. Çünkü Yavuz hayatı boyunca gaza, cihat ve İslami fetih yapmamıştı. Şimdi birileri zıplayacak. Yavuz o kadar toprak aldı. Bu fetih değil mi? Hayır, o fetih değil. Fetih İslami bir kavramdır ve İslam'ın olmadığı yere İslam'ı götürmektir. Oysa Yavuz hayatı boyunca gayrimüslimlerle hiç savaşmadı. İlginç tarihi bilgiler için takip ediniz. Teşekkürler.